Merhabalar değerli arkadaşlar. Satılık takımımız var. Sky Country'nin Discovery beş sıfır takım. Kanadı burada. Gıcır gıcır. Harnesi burada. Discovery üç diye geçer. Fotoğrafları bol bol. Fotoğraflarını da aldım. Çantası, yedek paraşütü, her şeysi var. Değerli dostlar, takım dediğim gibi sıfır. Mart ayında Discovery Sky Country'nin distribütöründen, İstanbul'daki arkadaşımızdan sipariş verdik. İki ay sonra Mayıs'ta elime ulaştı. Ve yaklaşık iki aydır bendedir. İki uçuşum var. Yani dolabımda duruyordu. Satmamın sebebi hiç satasım yok. Para ihtiyacım var. En büyük neden bir. İkincisi de feci şekilde kilo verdim. seksen ikiden yetmişe düştüm. Ve hala zayıflıyorum. Yani bunu bilinçli yapıyorum. Kanadın özelliği şu. seksene yüz on Discovery beş dediğim gibi. Paramotorla uçma özelliği var. Sonra harnessin bedeni M, M. Detaylı bilgi zaten şey fotoğrafların ve açıklamanın altında yazacağım. Aydın'da ikamet ediyorum. İncirliova ilçesinde. Telefon numaramı bırakacağım. İlgisi olan olursa dediğim gibi sadece bir haftalık süreçte satabilirsem satacağım. Önümüzdeki pazartesiye kadar. Bugün Haziran'ın yirmisi, yirmi biri. dört beş gün, dört beş gün içinde yirmi üç bin liraya vermeye niyetim var. Yani şu an sıfır sipariş verecek olursanız bir de speed barı var. Ekstradan yüz elli euro yaptırmıştım bu kanatta. Şeyinde bağlı harnesinde. iki bin üç yüz elli euroya dört ay önce sipariş vermiştim ve iki ay beklemek zorunda kaldım. Öyle beklemek istemeyenler için dediğim gibi yirmi üç bin liraya bu kanat komple takım, yedek paraşütle beraber, çantasıyla, her şeyle beraber olduğu gibi e, satışa veriyorum. Yani dört beş günlük satışta olacak. O dört beş gün içinde alan olursa hayırlı uğurlu olsun. Olmasa satmamaya karar verdim. Sadece acilen biraz para ihtiyacım var dört beş gün içinde. İyi uçuşlar.